Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. İlçe merkezinden yayınımızı başlattık. Ufak bir hatırlatmam var, onları söylemek istiyorum. Erfelek Güncel Haber Facebook, Instagram sayfalarımızı lütfen takip edin. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. Erfelek'te hava sıcaklığı muhteşem, ee, muhteşem bir kalabalık var. Sizler de videomuzu izlerken lütfen paylaşın. Şimdi kameramızı hemen bir arka tarafa alalım. Şöyle meydana doğru gidelim. Evet müdürüm. Erfelek P T T müdürümüz. İyi günler müdürüm. Sağ olun. O Özcan abi hoş geldin Almanya'dan.
Hoş bulduk.
Almanya'nın neresinden geldin?
Berlin'den geldim.
Berlin'den geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bekliyorum seni, çay içeceğiz bugün.
Tabii canım, tabii tabii.
<coughs> Tamam Özcan abi, görüşürüz. Şimdi değerli takipçilerimiz şöyle meydana doğru gidelim. Lütfen videomuzu da paylaşın izlerken.
Tamam.
Değerli Erfelek Güncel Haber takipçileri, geçen hafta yayın yapamadık. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı.
Hey!
Şöyle yayın yapalım. <coughs> Hava çok sıcak arkadaşlar. Yanıyor ortalık adeta. Bugün erken başladık yayınımıza. Şermin Demir, e, Neriman Bayar. Merhaba Lütfi amca.
Merhabalar Erkan Bey.
Merhaba. Şeref Özünlü selamlar. Sebahattin Özcan selamlar. Ramazan Keserci. Merhabalar, hayırlı cumalar. Ferhat Türk. Hayırlı cumalar. Yasin'im hayırlı günler kardeşim.
Nasılsın?
İyi hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Yayındayız yine her zamanki gibi.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ olasın. Pastaneye mi gidiyorsun?
Yani.
Artık yeme şu börekleri, poğaçaları ya, bırak. Bak göbek yapıyorsun, bana yetiştin.
Esnaf, esnaf kazansın.
Aynen.
Çekim yapamıyoruz ya.
Özkaya Mustafa yaparız.
Sen gelmiyorsun Erkan ya.
Yaparız amca. Yaparız amca, ne demek? Sen çağır beni, davet et, ben gelirim, çekerim sana, ayıp ediyorsun. Evet, Özkaya Mustafa, Habibe Çay, Osman Ünden, Hava, Hediye Aksu.
Takip ediyor musunuz Erfelek Güncel Haber'i?
Ben ediyordum da Facebook'un telefonu sorun oldu, tekrar yükleme yapacağım.
Tamam, bekleyin, takip edin beni. Görüşürüz. Sağ olun. Yalçın Ne Çare, Sinop Birlik. Ailenizin firması.
Evet kardeşim, kolay gelsin.
Tabii. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. İbrahim, İbrahim'e de bir uğrayalım da İbrahim kardeşime bir uğrayalım. Canlı yayındayız Erfelek Güncel Haber'de. İbrahim Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Erkan abi.
Eylül ayında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ilçe başkanlığı seçimi olacak.
Hoş geldin. Şöyle yapalım. Evet.
E, yarın mıydı delege seçimleriniz?
Pazar günü Merkez Mahalle delege seçimlerimiz var.
Delege seçimleriniz olacak. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim Erkan abicim. Sağ olasın.
Özlem Elektriğe hayırlı uğurlu olsun.
Ee, Pazar günü yapılacak seçimlere e, bütün üyelerimizi, Cumhuriyet Halk Partili ailemizin üyelerini, yalnız karışmasın, Kınık, Salavat ve Merkez Mahalle'deki üyelerimizi davet ediyoruz. Buyursunlar.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz Erkan abicim.
Hayırlı cumalar.
Size de hayırlı cumalar. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Salih Bey merhabalar.
Erkan'ım hayırlı cumalar.
Evet, Edison'dan sonra elektriği bulan adam <coughs> Salih abimdir.
Hoş geldiniz.
<laughs> Salih abi görüşürüz. Ramazan Özen, Habibe Yüksel, Saadet Keskin, Erhan Çelik, Mustafa Kurt.
İyi çek bak.
Kolay gelsin yeğenim.
Merhaba abi, merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba muhtarım.
Çay içelim, güzelleşelim.
<coughs> Erfelek hareketli. Nihat Erdem, Bedriye Acar, Hasan Sönmez.
Merhaba.
Merhabalar. Takip ediyor musun bizi? Erfelek Güncel Haber'de canlı yayındasın şu an. Herkes izliyor seni. Selam göndermek istediğin birileri var mı?
Buradan bütün herkese selam gönderiyorum.
Selam. Bizden de selam olsun. Hadi iyi günler.
Vay Erkancığım.
Hayırlı cumalar Emice. Ne haber?
Eyvallah, sağ ol.
İzliyor mu bizi? Aha şu an yayında izliyor. Vallahi canlı yayında izliyor.
Hay ahbabına.
Teşekkür ederim abim.
İstanbul'a buradan benden selam. Topkapı'daki çalışanlara.
Cihan Öztürk selamlar Cihan abi. Bizden de selam olsun.
Ben, ben Sus'ta çalışıyoruz. Büyük firmada.
Çok güzel abi. Allah daim etsin.
Allah.
Hadi görüşürüz.
Sen her hafta izliyorsun ama saatleri bazı kaçırıyorsun.
Onu değişiyor saatler duruma göre.
Ya şimdi den iş, iş zamanı oluyor, seyredemiyoruz, biliyor musun?
Evet. Özlem İlbiş. Hayırlı günler. Abim görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Saygılar sunuyorum.
Tamam, Galip abiye de selamlar buradan.
Günah gelmiş Gel, bazen geliyorsun oraya galiba.
Evet, geliyorum bazen. Ayşe Tataroğlu, Nazmi Ülgen, Salih Demirel, Özlem İlbiş, İlbiş Ercan, Nihat Erdem, Mustafa Kurt, Nihat Sarıcan abime selamlar. Nihat abi, geliyorsun Erfelek'e, oturacağız diyoruz. Hani bir sohbet edeceğiz diyoruz abi. Bir anda kaybolup gidiyorsun ya. Ben geliyorum zaten İstanbul artık. İstanbul'da otururuz. <coughs> Muzaffer abi davet etti zaten, Muzaffer Elik. Muzaffer Elik'in misafiriyiz. Yücel Köfte Yemek Salonu'nun orada çekimlerimiz olacak. Yalçın Neçare, Salih Çalışkan, Resul Gedik.
Erkan abi. Ya bir şey soracağım.
Abi ben yayındayım ama şu an.
Tamam onu
Yayının bitsin gelirim ben senin yanına. He. Ayşe Tataroğlu. Merhabalar, merhabalar, hayırlı cumalar. Buraya da böyle bir oturma bankı yapılmış. İyi, güzel olmuş böyle. Hepsi böyle olacak büyük ihtimalle. Nihat Sarıcan, Perşembe oradayım. Tamam Nihat abicim. Şu yaz çıkmadan bir oturalım Nihat abi. Mutlaka oturmamız lazım seninle. Cengiz Öztürk, Cevdet Kuş. Abi yanıyor ortalık sıcaktan. Ortalık yanıyor sıcaktan. Abi merhaba. Sanatçı İbrahim Adıgüzel. İbrahim abi selamlar. Erol Taş, hayırlı cumalar. Buradan Boncuk amcaya da selamlar. İzliyordur bizi. Saffet Eren, Kasım Ün, Yılmaz Başoğlu, Sebahattin Öztürk, eyvallah. Aleykümselam. Ayşe Tataroğlu, İstanbul'a selamlar. Videomuzu da paylaşın lütfen değerli takipçilerimiz. Yine burada civciv var değerli takipçilerimiz. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Zafer Bey hayırlı işler, hayırlı cumalar. İyi günler, iyi günler efendim hepinize. İbrahim Çağla İmre. Selamlar, hayırlı cumalar efendim. Geç dayı. Önüne, öne geç.
Ayancık İrtibat Bürosu önünde yapılacak olan törenden sonra
Heh. Ahmet Topal, Atilla Aktaş.
Sahil Camii'nde kılınacak öğle namazına mütakiben
Adam beni şey yerde.
Seni ezmez onlar be. Kebap işine bakalım mı? Kebap, kebap.
Kebap kaç para kebap?
Kebaba bakalım gel. Kaç Orhan, önümden kaç. Bülent amca ne haber?
İyiyim, hayırlı cumalar.
Sağ ol Bülent amca. Engin. Bugün bize ikram edecek misin kebap?
Hatice Sarı, Mustafa Maden. Ah yavrum be, şuna bak be. İncik gibi yatıyor vallahi.
Yemeğe hazır.
Ne kadar kilosu?
bin altı yüz elli lira kilosu.
bin altı yüz elli T L kilosu.
Evet.
Nerede satılıyor?
Öztürk Restoran.
Evet, kebap yemek isteyenleri Öztürk Restorant'a bekliyoruz.
Evet.
Bak bugün geliyorum, bana böyle ufak bir bölümünden ayırıyorsun.
Tamam, sıkıntı yok, gel.
Tamam mı Engin'im?
Gel gel hemen gel.
Kim var içeride? Ekip içeride mi?
Aynen, Ersan da burada.
He, Ersan nerede? Ersan! Yayındayız, gel buraya.
Kebabın tadına bakayım.
Erfelek Güncel Haber'de yayındayız. Test mi ediyorsun kebabı, ne yapıyorsun?
Abicim hoş geldin Erkan abicim.
Nasıl buldun kebap? On numara değil mi?
Çok çok iyiydi abi. Şu an ben yedim. Herkesi de bekleriz. Harika bir kebap.
Öztürk Restorant'ın sahibidir kendisi.
Erkan Bey sizi de bekliyoruz.
Ersan Öztürk.
Allah razı olsun. Erkan abicim seninle gurur duyuyoruz. Erfelek'in gururu.
Allah razı olsun kardeşim.
Türkiye değil dünyaya
Açılan bir pencere artık Erfelek Güncel Haber.
dünyaya artık Erfelek'i gösterdin abi.
İnşallah. Öğlenliğin buradayım.
Tamam abicim öptüm seni.
Hadi kolay gelsin. Açık ayran var mı, köy ayranı? Of of, o ne gider. Abi iyi günler. Ayşe Tataroğlu dedik. Ümit İncekara, Ramazan Türkcan, <coughs> Hatice Sarı Barış, Ayşe Tataroğlu. Arkadaşlar rica ediyorum videomu da paylaşın. Lütfen. Abi merhaba. Hayırlı, izliyor musun abi? Şu an bizi izliyor.
Bak izle izle seni buldum burada.
Takipçilerimiz izliyor biz efendim.
Şerafettin Yılmaz.
Şerafettin abi hoş geldin memlekete.
Hoş bulduk.
Yayındayız.
Evet.
Çekiyoruz. Hoş geldin tekrardan abim.
Hoş bulduk.
Bak kendini izle, şu an yayındayız. Abi görüşürüz. Fikret Arslan, Bahrican Öztürk. Selamünaleyküm. İki tane katlama, üç tane yanlama. <laughs> Nurhan abla ne haber? <laughs> Katlama ne kadar tanesi?
İyi yavrum, ne yapalım? yetmiş lira gülüm.
Sinop'ta yüz liraya satıyorlar tanesini, biliyor musun?
Vallahi mi diyor?
Vallahi yüz liraya satıyorlar Sinop'ta.
Biz ucuz veriyoruz ya, millet yesin diye.
Nasıl alan oluyor mu bu sene tatilciler?
Oluyor oluyor, Allah'ımıza şükür çok güzel oluyor. Yetiştiremiyoruz.
Öyle değil mi?
Ee, sağ ol yavrum.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol yavrum.
Hayırlı işler.
Hayırlı cumalar, öpüyorum.
Sağ olun. İyi günler hepinize, hayırlı cumalar. Merhaba Ence.
Erhan bizim oğlumla geldi.
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Buzdolabının neyinde ha bu şeyde.
Reco. Ne var bugün burada? Dondurma var.
İtalyan dondurmalarımız var Erkan.
İtalya'ya ne gerek var abi, biz Türküz ya. Türküz biz. Türk oğlu Türküz.
Alaaddin Akça, Sabahattin Yıldız, Ahmet Baltacı, Niyazi elli altı, Bahattin Demircan,
Ben yazmış bak ne alacağını.
Bahrican Öztürk selamlar, sevgiler, selamlar, sevgiler efendim herkese. Şimdi yöresel ürünler pazarına da gideceğiz arkadaşlar. Şuradan doğru gidelim. Pazarın içinden doğru. Tuncay Yıldızcan, Tuncay'ım. Sana mesaj yazacağım kardeşim. Almanya'ya selamlar. Çok değerli arkadaşım Tuncay Yıldızcan. Hayırlı işler Sibel abla. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Aha Beyhan Hanım. Köylüm ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın? Kolay gelsin.
Dün, da, dün Davutçu köyüne gittik.
Ha, iyi.
Babamı ziyarete.
Ha, iyi yapmışsın.
Görüşürüz. İyi günler. Hayırlı cumalar Sibel ablacığım. Sibel abla <coughs> bir soğuk su içtim, mahvetti beni, görüyor musun?
Hep hastayız. Hep takındı maşallah.
Vallahi bir geçmiş olsun. Burası Sibel ablanın mutfağı. Burada yok yok efendim. Ne isterseniz var. Bu Fevzi'nin annesi değil mi? Fevzi köyde mi? İyi değil mi? Hasta değil.
Sana tutuyor hasta hasta.
Hmm, geçmiş olsun. Hayırlı, hayırlı.
Ne, ne soruyorsun yavrum?
Haricinde karakovanımız da var.
Ne soruyorsun?
Dur şu telefon çalıyor.
Hakiki kestane balımız.
Telefonu kapatayım. Heh. Kestane balının kilosu ne kadar bu sene?
iki bin beş yüzden açtık.
Çok iyi.
Üç dediler ama kıyamadık halkımıza. Çünkü para kazanmak kolay değil.
Evet. Çok güzel.
iki bin beş yüz lira. Yiyenleri bekliyoruz.
Herkese bekleriz efendim Sibel'in mutfağına.
Sen de niye soruyorsun canım?
Tanıyorum ben onu. Erfelek'ten tanıyorum. Pardon. Pardon. Bu da bizim Ünsal abimiz. Bu da bizim Bafralı Ünsal abimiz. Erfelek Güncel Haber'de canlı yayındasınız. Milyonlar sizi izliyor şu an. Sağ olun efendim, hayırlı günler. Sağ olun abim. Asiye Çalışkan. Şimdi bana çekme, sen öyle dedin, çekmiyorum, çekmeyeceğim. Ben TikTokçu değilim. Ben Facebookçuyum. Aynen. TikTokçu sensin anlaşılan. Hey!
Hoş gelmeye devam mı kardeş?
Abi geçin önüme. Ön tarafa geç, şuradan bir kameraya sallayın.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abim, hayırlı cumalar. Sağ olun abim. Şöyle yöresel ürünler pazarına geçiş yapacağız şimdi buradan, pazar yerinden. Bugün uzun bir yayın yapıyoruz değerli takipçilerimiz. Salata elli, domates yirmi beş, domates kırk. Efendim hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Oğuzum. Şimdi yöresel pazara gidiyoruz efendim.
Yılmaz Şengül, Tuncay Yıldızcan, Almanya'ya selamlar. Necmi Arabacı, Nazmi Arabacı. Selamun aleyküm Hacı dayı.
Bal satıyoruz, bal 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 bal.
Evet. Şimdi biz yöresel pazara giriş yaptık şu an. Bakalım ne var ne yok pazarda. Hikmet İmre, selamlar Hikmet abi.
Sen ya. Ben de köydeyim.
Cemal abi hoş geldin Cemal abi.
Eyvallah.
Bahriye ablamla sohbet ediyor komşunla.
Komşumuz ya Bahriye abla.
Biliyorum biliyorum. İki telli de.
Çok değerlidir bizim.
Aynen. Hayırlı cumalar. Cemal abi görüşürüz. Sağ olun. Şükrü Canzurna, İbrahim Köklü, Kadir Sümer, Doğan Yılmaz. Dayı, gözlükler konuşuyor dayımın. Ayşe Tataroğlu. Videomuzda paylaşın izlerken.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İncirler bitti bitti, neredeydin sen?
Ne bitti? İncirler.
İncirler. Bir tane alıp yiyebilirsin.
Sağ olun. Daha çıkar ama incir daha yavaş yavaş değil mi sezon?
Evet, ilk çıktı, yeni çıktı.
Merhaba abim. Hayırlı cumalar herkese.
Çok sağ ol, teşekkür ettik.
Sağ olun Erol Döngel. Sağ olun efendim. Arkadaşlar videomuzda paylaşın izlerken. Çektim çektim. Çektim. Çektim, hepinizi aldım görüntüye. Hayırlı cumalar. Nihat Canzurna, İbrahim Ay Yıldız. Murat amca bize hiçbir şey ikram etmiyor Murat amca. İncirler çıkmış evet. Ne kadar kilosu? Ne kadar? yüz lira. Ne lezzetlidir şimdi var ya incirler değil mi? Sıla değil mi o? Sıla ne haber, hoş geldin. Ne kadar değişmiş. Gülcan'ın okul arkadaşı. İyi günler.
Özcan Keskin, Çiçek Altuner, Sebahattin Keskin. Efendim, canlı yayındayız. Herkes izliyor. Kız bak buraya. Babana el salla babana. Baban nerede? Ha o zaman buradaysa tamam. Hayırlı cumalar. Hangi davulcu? Ha çalan davulcu. Onun değil mi? Benziyor zaten. Nereye, Avusturya'ya mı? Hadi söyle Avusturya'ya. Bizden de selam olsun. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler amca.
İyi günler yeğenim.
Paşa bende nereye bastıkları belli değil.
Domates ne kadar? yüz lira var mı kilosu? yetmiş lira, iyi, normal. Yuka- yukarıda köy domatesine yüz lira dediler ya az önce.
Ne, ne diyor? Domates. Ne yapıyorsun abi sen ya?
yüz liraya domates mi olur be?
Vallahi adam dövmek lazım burada. Vallahi bile istersen bu pazar toplansın böyle.
Nasıl kızıştırdım? <laughs> Evet arkadaşlar. Muhsin Aşçı, Hüseyin Kalyoncu. Bugün size bol bol canlı yayın yapıyorum. Erfelek'ten. Siz de videomuzu paylaşın. Bakalım kaç bin izlenme olacak. Dün video paylaştım. Dün bir tane video paylaştım. yüz yirmi bin kişi izledi videomu bir günde.
İyi, ne güzel, ne güzel.
<coughs> Mehmet Görkem. Aha da üzüm yaprağı. Ne kadar?
yüz elli.
yüz elli lira. Zeytinyağlı dolma olur mu bununla?
Oluyor olmaz mı? Hem de nasıl?
Tabii tabii.
Sarıldı bir de daha iyi oluyor.
Aynen öyle. Hayırlı işler efendim. Hayırlı cumalar.
Bir şey yok değil
Ne haber amca? Hangi köydensin sen? Karabağ. Karabağ'dan. Karabağ'a geldim. Kızılcaot'a da geldim. Orada çok çek çok çekim yaptım orada ben. Kaç oran be? Çeker miyim seni ben? Merhabalar, hayırlı günler. Hayırlı cumalar efendim. Canlı yayındayız. Bütün takipçilerimiz bizi izliyor şu an.
Evet,
Ç- çocuklara selam gönder buradan.
Hadi oğlum. Selam kızlarım.
Nerede kızlar, çocuklar?
İstanbul'da.
İstanbul'da. Bizden de selam olsun herkese. Hayırlı cumalar.
Ben şimdi söylerim bakalım.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Ben seni devamlı takip ediyorum.
İzliyor musun?
Toprağım, ha,
Allah razı olsun abi, iyi ki varsınız.
Ha,
Hayırlı cumalar efendim hepinize. Şimdi Eylül ayında Cihangir abiyle Ankara'ya gidiyoruz. Fevzi'yi ziyarete. Onu buradan söylemiş olayım. Eylül'ün ortasında, Eylül on gibiydi herhalde. Onun da mı öyle bir şeydi? Ankara'da olacağız.
İnşallah.
Hayırlı cumalar. Hayırlı günler.
Herkese selam olsun bizi izleyen.
Bizden de, bizden de selam olsun. İnşallah. <coughs> Hani nerede Kadriye abla?
Burada.
Düğünü kaçındaydı onun ya? otuz bir Ağustos muydu? Kadriye abla. Haftaya düğünüm var değil mi senin otuz bir Ağustos'ta?
Evet.
Buradan bak davet et.
Hoş geldin bu arada.
Davet et herkese.
Ee, buradan herkese selam söylüyorum. Haftaya e, pazar günü, cumartesi günü akşam kına, pazar günü akşam, pazar günü düğün, köyde yemekli düğünümüz var.
Şimdi düğün ne zaman? Cumartesi mi?
Cumartesi günü akşam kınamız var, pazar, evet, evet.
Köyde mi olacak, Gümüşsuyu'nda? Her şey orada oluyor.
Aha.
Pazar günü
Pazar günü de Kılıçlı'dan gelin alacağız, e, buraya çay bahçesine.
çay bahçesinde düğünümüz olacak değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam, herkese bekliyoruz.
Herkesi davet ediyorum.
Ayrıca kameraman da Erkan Aksu biliyorsun zaten.
Evet.
Hadi.
Köyden, köyden oraya kadar geleceğim.
Et yemeği var mı?
Var var, hepsi var.
Oo.
Bak bak bizi çekiyor.
Özlem mi gideriyorsunuz?
Sen de gel. Hadi, hadi.
Hoş geldiniz.
Sen de gel. Hadi. Doğru çek. Adamsın yapma. Herkese selam.
Bizden de selam olsun.
Selam.
Ay.
Bursa'ya da selam. Aysel var Bursa'da, ona da selam.
Hadi bizden de selam olsun hepinize. <coughs> Erfelek Güncel Haber'de canlı yayındayız. Sağ olun. Evet arkadaşlar, yayını bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Her şey sizler için. Lütfen videomuzu paylaşın. Tekrar görüşmek üzere. Sağ ol abi. Yayını sizde bitiriyorum. Yayın bitişi sizden. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayırlı günler hepinize. Evet, yayınımızı burada sona erdiriyorum arkadaşlar. İsmini okuyamadıklarım varsa bağışlasın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.